Günaydınlar. Yine bir karantinalog serisinin başka bir bölümündeyiz. Artık kaç olduğunu sayamadım ama bir dönem ara vermiştim. Neyse bu sefer böyle bir içimden çok çekmek geldi. Dedim ki çekeyim. Ve yine her zaman gibi şu karantinalog serisine mutfakta başlıyoruz. Yani günü, konuşmayı, sohbeti mutfakta açıyoruz. Ama Allah'tan bu sefer bulaşık makinesi dolu değil. Evet. Bu sefer anneme dedim ki, anne dedim belki yarın karantinalog serisine bir video çekebilirim. Lütfen artık şu bulaşık makinesini karantinalog serisinde boşaltmayalım. Artık her videoda ama her videoda sabah bir kalkıyoruz, bulaşık makinesi boşaltılması gerekiyor. Artık bir rutin haline geldiği için bunu bozmak zorundaydık. Şimdi yine tabii ki de mutfakta önce gelen kahvaltı için aç olan insan benim. Ama annem uyandı. Annem şimdi giyinip gelecek ama babamla Berra klasik uyuyor. Bu arada babamın bugün doğum günü. Yani aslında biz doğum günü dün kutladık. Dün biliyorsunuz ki derbi, derbi mi varmış, maç mı varmış, Galatasaray maçı gibi bir şey vardı. Gibi nereden çıktı? Direkt Galatasaray maçı vardı. Yendik biliyorum, o kadar ilgisiz değilim. E, halam ve kuzenim bize maç izlemeye geldiler. Babam böyle küçük bir doğum günü kutladık. Aslında bugün olmasına rağmen dün kutladık. Cheesecake, profiterol, patlamış mısır, çay, kahve falan derken o yüzden saat şu an on ve ben yedi buçukta kalkmıştım. O yüzden acıkmadım yani. Acıkmamam bence normal. Neyse çok konuşmak istemiyorum. Birazcık açım. Ne yiyeceğime karar veremedim. Canım yumurta istiyor. Aslında bayağıdır yulaf yemiyorum. Ama canım böyle sabah yulaf yesim de gelmiyor. Yani böyle biraz daha tuzlu şeyler yemeyi daha çok bu ara taktım yani sabahları. Dün haşlanmış yemiştim. Bugün kendime omlet yapabilirim. Omlet yaparsam yanına salatalık, domates, kapya biberi mi koysam yoksa salata mı yapsam? İşte bu, bu sorular benim aklımda sürekli yani. Neden şu karantina günleri de sürekli yemek düşünüyoruz diye ben, ben yoruldum. Ben, ben hazırlamaya başlıyorum. Günaydın.
Benim değiştireyim mi?
İnşallah duyulmuştur. Oradan böyle yapıyorum. Allah kahretmesin. Niye tepki verdi?
Bıçakla karşılıyorsun beni.
Peynirleri...
Evet.
Tamam işte ben de peynirleri...
Hayır, üstüne ekleme ya.
Nasıl yani?
Şöyle temiz, güzel, pazar kahvaltısına uygun şöyle bir tabak koy.
Şey mi yapsak o zaman? Peynir tabağı mı yapsak? Cheese board'dan.
Onu diyorum işte. He, onu diyorum sana.
O zaman süslemeyi sana bırakıyorum. Ben salatayı ve yumurtaları hallederim. Anne, dedim ki ilk defa dedim, dur bir dakika. Dedim ki ilk defa bir karantinalog serisinde şu bulaşık makinesi boş. Dün bunun mevzusu geçti gerçekten ve annem dedi ki erken çalıştıracağım o zaman ben dedi. Haklı ama yani bence de. Sürekli sürekli. Hani siz ne yapacaksınız yumurta? Ne istiyorsunuz?
Baban tavada çok seviyor, üstüne tel peynirli.
Ne ne çok
Tavada soğanlı yumurta istiyor.
Ay bu aralar annem böyle bir garip bir yumurta omlet tarifini taktılar. Bayağı güzel oluyor. Gösteririm size de.
Sensin garip.
Aa.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Çocuğum olmayacak.
Salak.
Şimdi ben karar verdim. Kendime maydanozlu omlet yapacağım. Bu omletin tarifini bana çok soruyordunuz ama sabah rutin videosunda var. Hiçbir özelliği yok. Yumurtayı direkt kırıyorum. Kırdığım gibi üstüne peynirleri koyup maydanozu serpiştiriyorum ve ikiye katlıyorum ve mükemmel. Şimdi omletleri yapmaya başlayalım.
Tavaları çıkardım desene bana.
Anne iki tane ayı gibi tava var burada. Bir de çıkardım diye haber mi vermem lazım?
Görmedim, tava arıyorum.
<laughs> Şimdi yumurtamın ön hazırlıkları tamam. Maydanozum hazır. Bir, bir tane yumurta kırdım. Bir yemek kaşığı kadar süt koydum. Pul biber, karabiber ve kekik koydum. Bunu karıştırıp bu şekilde yapacağım. Çok böyle yumurta aşırı canım istemediği için sütle hani miktarını çoğaltmak istedim. Ve ön gösterim yapayım sizlere. Biliyorsunuz babamın bugün doğum günü olduğu için güzel bir kahvaltı hazırlayalım dedik. Anneciğim peynir tabağı müthiş olmuş. Müthiş. Şu sofranın güzelliğine bakar mısınız? Tam bir doğum günü sofrası oldu. Metin Bey sofraya bekleniyorsunuz.
Doğum günü çocuğu.
Bakalım doğum günü çocuğumuz sofrayı beğenecek mi? Tabii Berra Hanım prensesimiz, uyuyan güzelimiz daha yeni geliyor.
Günaydın.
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 Bizim çaylar nerede?
İnsan bir sofraya bir şey böyle çaylar nerede? <laughs> Doğum günü çocuğu, bunların hepsi senin için. Metin Çakmak kahvaltısını bitirdi, gitti içeri. Ondan başka daha sonra geldi dedi ki ben bir daha acıktım. <laughs> Bir posta daha yedi. <laughs> Neyse bugün izinlisin, doğum günü, sana izin veriyorum.
Lütfettin kızım, teşekkür ederiz.
<laughs> Şu an aşırı sinirliyim. Çünkü uyuyakalmışım. Saat bire on var ve ben kahvemi içip spora başlayacaktım ve işte istediğim şeyler istediğim gibi gitmedi. Of. Zaten bugün kahvaltıda geç yapmıştık. Öğlen de bir şey yiyebilecek gibi değildim. Böyle bir miskinlik geldi. Sabah aslında enerjiktim. Neyse çok konuşmayacağım, kahvemi yapacağım. Bütün kahve ürünlerimin linkini aşağı bırakacağım. Favori filtre kahvem bu olur. Bayılıyorum. Tek kelimeyle mükemmel. Kesinlikle deneyin. Bana sarıl.
Çok üşüdüm. Sen de üşüdün.
Ben de çok üşüdüm. Uyuyakaldım.
Aa, hiç bilmiyorduk uyuyacağını. Daha sen oraya uzandığın zaman Berra ile biz konuştuk.
Kahveyi daha yeni yaptım. Dedikodu mu yaptınız Berra'yla? Uyurken beni videoya çekmişler. Nereden çektiniz? Anne ben uyurken çok çirkin bir insan oluyorum. Kesin buraya koymamışımdır ağzım açık diye büyük ihtimalle. Kendime dev bir filtre kahve yaptım. Çünkü ancak şimdi ayılabileceğim. Anne saat bir oldu ve ben normalde bu saatte sporuma başlıyor oluyordum.
Bugün pazar miskin günü ilan ettik ondan.
Kız bir dur, daha yeni çıktık mutfaktan ya. Bir bırak, bir toplama bir şeylere.
Kahve yaparken şu yıkadıklarımızı en azından kaldırabilirsin bak.
Temizlik takıntısı olan bir anneniz varsa, temizliği çok <laughs> seven bir anneniz varsa buna alışkınsınızdır bu görüntüye. Bence artık tüm anneler böyle. Evde kalınca her şey böyle düzenli, toplu olsun istiyoruz. Heh, kahvemi de aldım. Ve geldim. Bugün böyle kendimi biraz böyle bir garip hissediyorum. Hani bilmiyorum, sanki şu son zamanlarda uykumu çok iyi alabiliyormuşum gibi gelmiyor. Her sabah yedi yedi buçukta kalkıyorum, zorlanmadan kalkıyorum. Ama geceleri uyku saatim birazcık bir tık geçe vurdu. Normalde on bir ile on iki arası yatağıma yatmış uyumuş oluyordum. Bu aralar hep on iki buçuk biri buluyor. Bugün de babamın doğum günü. Aslında dün akşam kutladık doğum gününü. Böyle şans eseri dedik ki acaba film mi izlesek beraber. Film izleyince bu sefer film on ikiden sonra bitti. O yüzden on iki buçuk bire doğru anca uyuyabilmişim. Yani yine uyku düzenim kaymış oldu. Uykumu tam alamadığım için bugün uyuyakaldım. O yüzden hem başım ağrıyor hem cildimi kendimi kötü hissediyorum. Hani böyle bazen kızların böyle bazı günleri vardır ya, kalkarsınız ve aynaya bakarsınız. Ben bugün çok çirkinim dersiniz. Ya da mesela bugün saçım çok çirkin, bugün saçımın çirkin günü veya bugün cildimin çirkin günü dersiniz. Bugün işte tam o günlerden birindeyim. Böyle sanki yüz olarak böyle kendimi böyle bugün çok böyle bir kötü, çirkin, iyi hissetmiyorum. Ama ruhen değil yani, ruhen böyle fiziken kendimi iyi hissediyorum. E, enerjim var ya da ne bileyim psikolojik olarak iyi hissediyorum. Ama böyle aynaya baktığım zaman böyle şey gibi geliyor bana. Sanki saatlerce ağlamışım, göz altlarım şişmiş gibi geliyor. O yüzden de bilmiyorum. Eminim hepimize oluyordur diye düşünüyorum yani. Ol- olmayan yoktur bence çünkü hepimiz insanız.
Ben size hayatımdaki yeni gelişmelerden haberdar etmedim. Öncelikle şu son iki aydır sporu çok daha farklı bir şekilde yapıyorum. Yani farklı bir şekilden kastım, inanılmaz zevk alarak yapıyorum. Gerçekten spor benim hayatımı değiştirdi şu karantinaya girdiğimizden beri. Bendeki değişimi sizler de görüyorsunuz ve ben de kendimde gördükçe, aynada gördükçe çok mutlu oluyorum. Ve bunun yanı sıra spor yapmanın stresimi azalttığı, enerjime iyi geldiği, kendimi daha iyi hissettiğim o kadar doğru ki. Bunun as-, bunun aslında bunun hakkında böyle ayrı video çekmek istiyorum. Hani spor hayatımı değiştirdi, nasıl başladım, nasıl alıştım, hani sporu severek nasıl yapmaya başladım. Hani bu tarz bir video çekmeyi düşünüyorum ama birazcık kararsızım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Onun haricindeki, onun haricindeki nereden çıktı? Onun haricinde yeni gelişme olarak bahsettiğim şeyler aslında hayatımda sporla ilgili. Normalde sporum böyle günlük kırk dakika falan yapıyorum biliyorsunuz. Ve haftada altı gün yapıyordum. Şimdi artık haftada dört güne indirdim ve e, her gün ve kardiyomu bir saat yapıyorum. elli beş dakika ile altmış dakika arasında değişiyor genelde. Yani o gün modum nasıl isterse bazen kırk beşte yaptığım oluyor yine. Onun haricinde annemle beraber her gün yürüyüşe çıkıp on bin adım atıyoruz. Yani on bin olmasa bile sekiz bin ile on bin arasında değişiyor. Çoğu akşam on bin adım bulabiliyoruz. Bazı akşamlarda sekiz bine takılı kalabiliyoruz. Hatta aralıklı oruç yaparken neler yiyorum videomda da bu yürüyüşe başladığımızı size söylemiştim. O zamandan beri de devam ettiriyorum. Neredeyse böyle bir ay olacak. Toplam sadece dört veya beş kere yapamadığım olmuştur. Yürüyüş çok iyi gelmeye başladı. Hele de şu dönemde. Ee, evin önündeki sokak bomboş bir sokak olduğu için ve tam evimizin önü olduğu için orada ileri geri ileri geri <laughs> yaparak yürüyüş yapıyoruz. Bayağı iyi geliyor bize. O yüzden hem yürüyüş yaptığım için hem de kardiyo yaptığım için ve haftanın bir günü artık İstanbul'a Pilates'e gidiyorum. Çarşamba günleri Pilates günüm. O yüzden böyle e, farklı bir yere gitmenin verdiği heyecan da var. Çünkü karantinadan beri hiçbir yere çıkamadığımız için bana çok iyi gelmeye başladı. Hem pilates hem yürüyüş hem kardiyo olduğu için artık haftanın iki günü kendime tatil günü verdim. Pilates'i inanılmaz özlemişim. Zaten e, küçüklüğümden beri spor yapan biriydim. Ama şu son böyle dört beş senedir birazcık ara vermek zorunda kalmıştım kanser <laughs> sebebiyle. Ama onu atlattıktan sonra tekrar pilatese başladım. Yani yaklaşık iki bin on yediden beri ben pilates yapıyordum. Şimdi tekrar başlamak inanılmaz iyi geldi. Bir profesyonel biriyle çalışıyormuşum hissi çok iyi geldi. Çünkü tek başıma spor yapmayı ne kadar sevsem de böyle biriyle birlikte olunca hani daha bir farklı oluyor. Hem muhabbet ediyorsunuz. Hani şu dönemde birilerini de çok fazla göremediğim için dışarıda. O yüzden iyi oldu. Zaten bu çarşamba günü gidersem eğer pilates'e bir aksik çıkmazsa umarım inşallah. E, günlük vlog çekmeyi planlıyorum. Belki siz bu videoyu izledikten bir hafta sonra da o pilates'e gittiğim günkü videoyu da izleyebilirsiniz. Bakalım şu anlık güzel gidiyor. Onun haricinde bugün planım var mı diyecek olursanız ilk defa böyle planım yok. Şu son bir aydır kendimi böyle birazcık e, salmaya başladım. Salmaktan kastım kendime fark etmeden çok yüklendiğimi fark ettim. Hani böyle fark etmeden maratona koşuyormuş hissi yaşarsınız ya.
Onu yaşıyordum birazcık. Ama bu aslında bu kendimi zorladığım için değil. Sadece sevdiğim için yaptığım bir şeydi. Fakat bir yerden sonra artık yorulduğumu hissettim. Dedim ki Başak hani durman lazım. Biraz kendini, bedenini, kendi vücudunu dinle ve birazcık plansız olmayı öğren dedim. Artık gece yattığımda ne yapacağımı düşünmüyorum. Mesela bu sabah kalktığımda kitaba, yeni bir kitaba başlamak planımda yoktu. Sabah vlogda göstermedim büyük ihtimalle. Kitaba kendimi kaptırmıştım. Bu Anton Çehov'un kitabına, yani kitaplarına bu ara bayağı bir sardım. Yeni kitabını almıştım. üç yıl isimli. Kitap alışverişini göstermiştim zaten. Ona başladım. Şu an yarıladım. Hatta yarısından çoğu bitti bile. Onu da birazdan bit, yani bitirip kahvemi de içtikten sonra sporuma başlamayacağım. Öyle. Birazcık çok konuştum ama galiba konuşmaya ihtiyacım varmış. Uzun zamandır böyle vloglarda konuşmuyormuşum. Eğer üşenmezseniz yorumlara sizler de yazın. Sizler nasılsınız? Günleriniz nasıl gidiyor? Karantina günleriniz nasıl gidiyor? Hafta sonları sürekli evdeyiz biliyorsunuz ki. Ve spora hazırım. Saat şu an iki buçuk, tam olarak iki buçuk ve ben hiçbir zaman böyle sporumu bu saate bırakmazdım. Daha böyle bu saatte bitmiş olurdu. Bugün ama daha farklı bir gün oldu. İlk defa böyle sporum bu kadar geçe kaldı. Bakalım farklı deneyimler, farklı şeyler, farklı bir gün diyelim. Şimdi hangi videoları yapacağımı birazcık kafamda planladım. Onları açacağım bilgisayardan, onları ayarlayacağım. Daha sonra spora başlayacağım. Hem de birazcık videoları neye göre seçtiğimden de bahsedebilirim size. Şimdi spora geçmeden önce hangi videoları yapacağımı, bugün neyin üstüne çalışacağımı kararlaştıracağım. Dün tüm vücut videosu yaptım on dakikalık. Ardından e, toplam yirmi dakika karın çalıştım. Bir de yirmi dakika e, popo çalıştım. O yüzden bugün de e, karın artı kol yapmayı düşünüyorum. Artık kol, kol çalışırken bu e, dumbbell'larla çalışmaya başladım ve inanılmaz etkisini görmeye başladım gerçekten. O yüzden bugün kol günü ilan edebilirim. Ama vücut videosu yapmaya mecalim aslında çok var. Ama her gün vücut çalışmalı mıyım? O bazen beni bir sorgulatıyor ama yarın büyük ihtimalle spora tatil günü vereceğim için kendime. Bugün hazır enerjim de varken vücut çalışabilirim diye düşünüyorum. Yapayım ya. Tüm vücut kardiyosu çalışayım bugün. Enerjim var. üç tane karın videosu koyayım. E, vücut videosunu Kuley'den seçtim. İlk karın videosunu Kuley'den, diğer iki tane altı dakikalık olan karın videosunu şeyden seçeceğim. Lil'den seçeceğim. Kol videoları da iki tanesi Lil'den, bir tanesi Kuleyting'den olacak. Bu videonun altındaki açıklama kısmına da bugün hangi videoda çalıştıysam onları eklerim size zaten. Belki yapmak isteyenleriniz olur. Başak ben de bunu yapabilirim diyenleriniz olabilir.
Ay. Öldüm, bittim, çok yoruldum. Ve ben duşumu aldım. Saçlarımı böyle arkadan topuz yaptım. Üstüm başımı giyindim. En son annemlere baktığımda bahçede oturuyorlardı. Kitap okuyorlardı. Eğer onlar hala oradaysa ben de meyvemi alıp yanlarına eklenmek istiyorum. Bir bakalım. Benim kızçelerim burada. Geleyim mi yanınıza? Ne? Tamam, ben de kitabımı alıyorum. Vay be, ikisi de kitabını almış. İşte işte hepsi kitap okuyor. Ben de kitabımı alıyorum. Yeni kitap almamıştım kendime. Hangisini okusam bilmiyordum. Aşırı zoomlandım şu an, şarjım bitiyor. Emanet gibi tutma şunu ya.
Nasıl tutayım?
Her zamanki gibi yap işte.
Ben senin kameranı hiç kullanmıyorum ki. Ben kamerayı seni böyle tutuyorum genelde. Allah'tan montum kapatıyor, gıdığımı göstermiyor.
Kaldır o zaman, niye aşağıdan tutuyorsun hala?
Hoşuma gidiyor. <laughs> Yoruluyor eli.
Yeni aldım be, saçmalama.
Ne?
Daha eline yeni aldım.
Evet, iki dakika sonra yorulacak. Saçım sizce nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Sen beğendin mi?
Ben de beğendim. Tokyo'ya benziyorsun. Tek fark daha güzelsin.
Ya. Arkadan göstereyim. Arkaları böyle uzun ya. O yüzden benziyor.
Kendine benzetiyorsun yani kendini Tokyo'ya.
Evet. Sen sö- ablam söyledi geçen gün.
Hı?
Ablam söyledi geçen gün. Sonra bir baktım gerçekten de benziyor böyle arka kısımları falan da. Ve galiba şu anda da saçı ona benziyor.
Senin yüzünde uzun ya.
Evet.
Tamam, bir tık abartı olabilir ama benziyor yani. Andırıyorsun.
Yani.
Bayağı.
Ama ertesi gün kalktığımda asla bu saç olmuyor.
Hep en istemediği günde oluyor. Sonraki gün olmuyor değil mi?
Evet. Banyodan sonra saçım böyle oluyor. Ama diyelim ki yani banyo yapsam bile ertesi gün kalktığımda saçım böyle dağılıyor. Daha böyle yukarı kalkıyor falan. Bir değişik oluyor. Anlamıyorum. Sevmiyorum.
Benim mi?
Çok ihtiyacım var falan.
Bak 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 kediye bak. Geldi kendini sürtüyor. Bekliyor şimdi de. Bak nasıl sürtündü oraya, bekliyor. Bir ilgi bekliyor anne. <laughs> Annem de neden böyle o kadar değişik bakıyorsun?
Hamile galiba bu.
Şimdi senin üstüne atlıyor.
Sıcak diye korkuyorum he. Hayır. Hayır ya.
Gitti anne, gitti.
Hayır, kedi elinden git diyemedim, şey yapıyorsun, hayır yapıyorsun, pis pis yapma sen, git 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 yap böyle.
Korkuyorum, ne yapayım ya? Korkuyorum, ne yapayım canım?
Ben... Balığın yanına pırasalı mısır ekmeği yapmış. Anne nereden aklına geldi böyle bir şey?
Bilmiyorum, içeri girince birden geldi.
Of, mısır ekmeğine bayılıyorum ben, pırasalısı müthiş olacak gibi. Şimdi balıkları hazırlayacağız, yanına brokoli koyacağız, bir de ben salatayı yapacağım. Bakın dostlar, günü burada açtık, yine burada devam ediyoruz. Brokolilerimizi sirkeli suya koyduk. Ben şimdi salataları hazırlamaya başlıyorum. Annem de burada balıkları yıkıyor. Bu sefer onlar e, tavada yapmak istediler. Berra ile biz de somon istedik. O yüzden fırına vereceğiz. Yavaş kız. Ve tada, benim şaheserim. Biliyorsunuz ki salata konusunda ustayım. Balığı, e, mısır ekmeğini bir de brokolileri fırına attık. Onlar pişerken annem de şimdi kendilerine kızartacaklar. Müthiş bir pazar akşamı oluyor. Sanki babama özel yapmışız gibi pastalar, kahvaltı, bu sofra falan. Baya böyle Selamlar, yemeği yedik ve ben o kadar şiştim ki bir de inanılmaz bir uyku bastırdı bana.
Yapmıştım zaten.
Salonda kitap okurken hafif böyle içim geçer gibi oldu. Saat şu an yedi yirmi üç geçiyor. Tabii ki de yürüyüşte bırakmak yok, pes etmek yok. Berra da geliyormuş. Annem, Berra, ben şimdi giyinip spora çıkacağız. Bu taytımı evde giydiğim için bunu değiştireceğim. Sabah sporda giydiğimi kirli atacaktım ama annem daha açıkları bu akşam yıkayacağı için bir kere daha giyip dışarıda hani iyice kirlensin <laughs> öyle atayım dedim. O zaman ben hazırlanayım, daha sonra zaten çıkmadan önce tekrardan böyle bir ayna önünde çakmak kızları olarak görüşürüz.
Biz hazırız diyeceksin değil mi?
Evet, çakmak kızları yürüyüşe çıkmak için hazır. Giyindik, kuşandık ve yürüyüşe çıkıyoruz. Ama uzak gitmiyoruz. Karantina var, yasak var biliyorsunuz ki evimizin önündeyiz zaten. O yüzden bunu açıklamak istemiştim. Anne ben balıkçılara benzedim <laughs> bayağı şu an bayağı. Neyse tamam, biz yürüyüşe gidiyoruz. Geldikten sonra rezenemi yaparken tekrar sizinle görüşmek üzere. Sonunda evdeyim. Hatta bir dakika, şu an kombinimin saçmalığını göstermek istiyorum. Altında leoparlı bir pijama, üstümde Bugs Bunny'li bir tane sweatshirt, beyaz kenarları yeşil olan çorabım ve altın halka büyük küpelerim.
Pazar modu sorgulanmaz dostlarım. Şimdi çayımı aldım. Yürüyüşten sonra en sevdiğim şeylerden bir tanesi rezene içmek. Bir ara şeye takmıştım. Yeşil çay içmeye çok fazla takmıştım. Şimdi rezene nereden çıktı bilmiyorum. Böyle rezeneyi aşırı seven bir insan değilim. Neredeyse on senedir falan içmiyorum da. Ama yaklaşık böyle bir buçuk iki haftadır her akşam rezene içiyorum. Bundan önceki ayda her akşam saat dokuzdan sonra hep yeşil çay içiyordum. Alışkanlık haline gelmişti ama daha sonra sıkılınca rezene geçiş yaptım. Şimdi Şimdi çayımı içeceğim ve daha sonrasında bir pazar klasiği olarak çamaşırlar beni bekliyor dostlarım. Sırayla yapıyoruz. Bir Berra, bir annem, bir ben. Çamaşırını, çamaşırları atmıştık. Kurutmadan çıkmıştı. Şimdi onları ayıracağım. Babamın, annemin, Berra'nın, benim olarak ayırıp katlayıp hepimize yerleştirmem lazım. Bugün sıra bende olduğu için iki gündür bekletiyorum. Sürekli yoruldum, yorgunum falan diyerekten iteliyordum. Bunu o gün bu Aa, bugün onu halletmem lazım. Çünkü karantinalog serisi bunu gerektirir. Tada! Ve evet, çamaşırları bitirdim. Üzerimden bir yük kalktı. Çünkü annem sürekli hadi Başak, hadi Başak, hadi Başak diyordu ki haklı yani, çünkü iki gün bekletilmez. Sadece birazcık sorumsuzluk yapmış olabilirim. Dostlarım, karantinalog serisinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birkaç hafta sonra belki tekrardan çekebilirim ama onun haricinde günlük vloglarım gelmeye devam edecek. Umarım severek izlemişsinizdir. Biliyorsunuz ki beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum ve görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.